Ve onun devrimlerine bağlılığımızın sembolü olan çelengin Atatürk anıtına sunuldu.
Uygun adım, ileri, marş!
Evet, bugün 19 Mayıs. Tam 105 yıl önce atamızın Samsun'a çıkışıyla başlayan özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın meşalesinin yakıldığı ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna vesile olan gün, özgürlüğümüzün günü. Ben bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman gazilerimizi ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, özlemle anıyor, önlerinde saygıyla eğiliyorum. Ve o günün o çıkışıyla bütün yurdumuzun kurtuluşu ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden bir yoldu. Ben bu vesileyle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı herkesin kutluyorum.